Sevgilisi Mohammed Alsaloussi ile Bodrum'da kiraladıkları lüks yatta tatil yapan Şeyma Subaşı'nın bölgede yangınlar devam ederken yaptığı sosyal medya paylaşımları ve açıklamaları büyük tepki çekti. Çift, Meedo'nun haftalığına yüz elli bin avro ödediği mega yatla Gümbet'te görüntülendi. Teknenin arka kısmında kitap okuyan Subaşı, Alsaloussi'nin personele jakuziyi doldurtmasının ardından kitap keyfine jacuzzi'de devam etti. Çalışanlardan fotoğraflarını da çekmesini rica eden Subaşı daha sonra bu kareleri takipçileriyle paylaştı. Alsaloussi de kitap okuyan sevgilisini öpücük yağmuruna tuttu. Hakkında yapılan tatil haberlerinde asılsızlık olduğunu iddia eden Şeyma Subaşı, Instagram hesabından yaptığı "yok artık" dedirten açıklamasıyla yorumlara tepki gösterdi. Subaşı'nın sosyal medyadaki sert çıkışının ve yangına yönelik paylaşımlarının ardından kızı Melisa ile yayınladığı görüntüler yine eleştiri oklarının hedefi oldu.
Melisa, mental olarak hazır mısın? Geliyor. Hadi. Gel. Geç oraya. Birazcık daha uzak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, yirmi bir.
You know, Byron, I've been thinking about this executive job. It's not me. Cooped up inside some swank office all day, kissing the big shot feet.
Yes.
Anne, Evet.
Birbirimize benziyor muyuz? Şöyle yan yana birazcık gel böyle tam bitişik.
Anne, oyuncaklarımı al- almaya
Evet, tabii ki. Seni yiyeceğim. Çok güzel.